Once again.
Şili halkı 1540-1818 yılları arasında yaklaşık 300 yıl boyunca İspanyol kuvvetlerine karşı direndi. José de San Martín hükümeti direniş yılları sırasında Şili için bağımsız bir ulusal bayrak oluşturmayı kararlaştırdı. Bu düşünceyle Şili'nin ilk bayrağı ortaya çıktı. Bu bayrak yukarıdan aşağıya sırasıyla mavi, beyaz ve sarı renkli 3 yatay şeritten oluşuyordu. İlk kez 4 Temmuz 1812 tarihinde Şili'deki Amerikan elçiliğinde düzenlenen Amerika'nın bağımsızlık yıldönümü kutlamalarında göndere çekildi. 26 Mayıs 1817'de Bernardo O'Higgins ve José de San Martín liderliğinde Şili'nin kuzeyindeki Temuco bölgesinde İspanyol işgal güçlerine karşı zafer kazanılır ve zaferden sonra Şili için ikinci bir ulusal bayrak oluşturulur. Bu yeni bayrağa Kurtuluş ismi verilir. Bayrakta sarı rengin yerini bağımsızlık savaşında direnişçilerin döktüğü kanları simgeleyen kırmızı renk alır. Beyaz renk Ant Dağları'nın üstündeki karı simgelerken, mavi renk de Pasifik Okyanusu'nu sembolize eder. Bu bayrak Juan Gregorio Las Heras tarafından tasarlanmıştır. Yeni Kurtuluş bayrağı Fransız bayrağına çok benziyordu ve bu da iki ülke bayrağının karıştırılmasına sebep olmuştu. Bu yüzden 5 ay gibi kısa bir süre sonra 18 Ekim 1817 tarihinde bayrağa bir yıldız eklenerek değiştirilir. Bu bayrak kırmızı ve beyaz renkli eşit kalınlıkta iki yatay şeritten oluşmaktadır. Üstteki beyaz şeridin sol tarafında mavi bir kare ve bu karenin içinde beyaz renkli beş köşeli bir yıldız bulunur. Bu yıldız ışığı ve aydınlık yolu, mavi renkse gökyüzünü ve büyük okyanusu temsil eder. Beyaz renk Ant Dağları'ndaki karları, kırmızı renkse bağımsızlık uğruna akan kanları sembolize eder. Şili 1818 yılındaki direnişte Şili Kurtuluş Ordusu lideri Bernardo O'Higgins öncülüğünde bağımsızlığını elde etmiştir. 1826'da ise İspanyol kuvvetleri Şili'den tamamen çekilmiştir. Şili hükümeti ilk milli marşın yazılıp bestelenmesi için çağrıda bulunur. 20 Ağustos 1820 tarihinde ilk milli marşın söz ve bestesi belirlenir. Bu ilk milli marşın şairi Bernardo de Vera y Pintado, bestecisi ise Manuel Robles'tir.
1879 ile 1883 yılları arasında Şili, komşuları olan Peru ve Bolivya ile savaşa girer. Bu savaşların neticesinde kuzeye doğru açılır ve Atacama bölgesini topraklarına katarak yüz ölçümünü 1/3 oranında artırır. Bolivya'nın Büyük Okyanus'a açılan yolunu keserek kendi kalkınmasını ve ilerlemesini hızlandırır. 1973 yılında General Augusto Pinochet ihtilal yaparak kendi diktatörlüğünde askeri yönetim ilan eder. 1989 yılına gelindiğinde Şili tekrar demokratik bir rejime kavuşur ve Patricio Aylwin devlet başkanı seçilir. Şili halkı çok inişli çıkışlı süreçlerden geçtiği halde son ulusal bayrağı hiç değişmemiştir. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu, bir bayrağın hikayesi.